And I
Arkadaşlar, Yapmacık kanalından Taha ben. Bu videomda sizlere Wi-Fi nasıl kırılır Android'den onu göstereceğim. Aslında Wi-Fi kırılma denmez ama yine de önemli bir uygulama. Uygulamanın adı Wifi Map. Google Play'de var. Altta linkini veririm. Hemen açalım. Wifi Map diye de çıkıyor zaten. Hemen burada Wifi Map Passwords, onu indiriyoruz. Sonra hemen uygulamamızı açalım. Açıldı. Buradan işte yakınınızdaki tüm Wi-Fi'leri görüyorsunuz. Tabi bundan yanı sıra yakınınızdaki 1 kilometre yakınınızdaki tüm haritayı indiriyor ve oradaki tüm modem Wi-Fi'lerin şifrelerini de yazıyor. Gördüğünüz gibi burada dolu dolu var. Evet. Bunlar. Kendinizinkine eklemek isterseniz buradan Add'e tıklıyorsunuz. Evet. Home Wi-Fi diyorsunuz. Örneğin ben şifremi böyle yazıyorum. Add diyorum. Hemen o zaten kaydoluyor. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Böyle ekliyorsunuz. Sonra üyelik falan açıyorsunuz. Oraları bilirsiniz, anlarsınız zaten oradan sonrasını. Gördüğünüz gibi ayarlar. Buradan işte arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Buradan ülkeyi seçelim örneğin. Türkiye. Evet. İstanbul'daki tüm hepsini 2 liraya satıyor. Yani ne kadar saçma bir şey. Zaten kullanıldıkça para, uygulama iyi olana kadar bedava, ondan sonra para yani. Aynı mantık var çünkü.